Herkese merhaba arkadaşlar Magazin TV kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan birbirinden karizmatik muhteşem fotoğraflar geldi. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ın yeni karizmatik fotoğraflarını sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda. Görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.